On Medya Radyo Televizyonu Türkiye Gündemi programından tüm izleyicilerimize en içten sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Evet, yine bu akşam çok önemli konular ve konuklarımız var. Yeniden Refah Partisi Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Yunus Emre Taşcı canlı yayın konuğumuz olacak İstanbul'da. Ve yine stüdyomuzda sosyal güvenlik uzmanı, iş ve sosyal güvenlik uzmanı Sayın Ali Tümtürk var. Emekli işçi işverenin sorunlarında konuşacağız. Aynı zamanda Sayın Taşçı'ya sorularımız olacak. Yine Londra, Brüksel, İzmir, Diyarbakır, Ankara ve Bursa'da gazeteci arkadaşlarımızla canlı bağlantılarımız olacak. İstanbul bağlantımız hazır olduğunu söylüyor arkadaşlarımız. Yeniden Refah Partisi Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Sayın Yunus Emre Taşcı. Sayın Taşcı, iyi akşamlar diliyorum.
Ben de iyi akşamlar diliyorum Orhan Bey. Merhabalar. Başta Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Bey olmak üzere tüm On Medya ailesine ve tüm izleyicilerimize saygı ve selamlarımızı sunuyorum.
Yeniden Refah Partisi yeni kurulan bir siyasi parti olmasına rağmen kamuoyunun büyük bir bölümü sizi gözlemliyor. Yani Yeniden Refah Partisi'nin ülkemizin sorunlarına yönelik çözüm önerileri kuşkusuz son derece önemli. Gerek iç politika, dış politika, ekonomi, bütün konulara gireceğiz. Milletimiz çok dertli. Daha şu andan itibaren de gün boyu da program jeneriği duyurulunca birçok soru da gelmiş durumda. Hakikaten tabiri caizse soru bombardımanı sizi bekliyor. Gayet de iyi gördüm ben sizi Sayın Taşcı.
Teşekkür ediyorum Orhan Bey. Bekliyoruz merakla sorularınızı.
Evet. Arzu ederseniz önce bir yurt dışına gidelim. Bir Londra ve bir Brüksel bağlantımız olacak. Daha sonra tekrar sizlere döneceğiz.
Tabii, hay hay.
Evet değerli izleyiciler, bu akşam hakikaten dolu dolu bir programımız var. Yeniden Refah Partisi Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Yunus Emre Taşcı, partisinin Türkiye'nin sorunlarına teşhisi ve çözüm önerileri ile ilgili çok önemli açıklamalar yapacak. Evet, isterseniz Londra'ya dönelim.
Tabii ki.
Evet, Londra, On Medya Londra temsilcisi, çok kıymetli gazeteci arkadaşımız Sayın İsmail Karakaş. Londra'nın puslu ve sisli havasına rağmen çok güzel görünüyorsunuz buradan. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz Türkiye'den. İngiltere'nin gündemi nedir? Bir de Sayın Yunus Emre Taşçı Beyefendi'ye sorunuz ne olacak? Ben sözü size bırakıyorum. Buyurun Sayın Karakaş.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum sevgili meslektaşımız Orhan Bey. Türkiye'ye, takipçilerimize, dünyanın dört bir yanından bizi izleyen izleyicilerimize selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Programımızı tabii ki hazırlarken dolu dolu gündem, İngiltere gündemi çok yoğun. Ben İngiliz medyasından seçtiğim ana haber başlıklarını aldım. Bunları aktaracağım ve Yeniden Refah Partisi MKYK üyesi Yunus Emre Taşçı kardeşimize de bir soru yönelteceğim. Hemen konulara geçelim vakit kaybetmeden. İngiltere'de günlük vaka sayıları 100 binin üzerinde şu anda İngiltere'de rekora doğru koşuyor. Burada koronavirüs inanılmaz ölçüde ilerlemiş durumda ve İngiliz hükümeti alarmda, İngiliz medyası da bunu konuya aldı konu başlıklarına. İngiltere'de yeni yıla Covid-19 gölgesinde girmiş oldu Orhan Bey ve İngiltere'de Omikron nedeniyle ortaokullarda maske zorunluluğu getirildi. İngiltere hükümeti en kötü senaryoya hazırlıklı olun diye çağrılarda bulundu halka ve yine İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden fiilen ayrılmasının bir yılı dolmuş bulundu Brexit kararları üzerinde, biliyorsunuz ki bir süreçti ve geçen sene fiilen ayrılmıştı Avrupa Birliği'nden. Onun yankıları da devam ediyor. Yine İngiltere eski başbakanlarından Tony Blair'ın şövalyelik unvanının geri alınması için halktan imza kampanyası başlatıldı. Bununla ilgili de detayları veriyor olacağım ve yine İngiltere'de bireysel borçlanma son 16 ayın en yüksek seviyelerinde seyrediyor ve İngiltere ekonomisi de alarm vermeye başladı. Hemen geçelim hızlıca bu saydığımız başlıkların içeriğine. İngiltere'nin günlük vaka sayıları 100 binin üzerinde bulunuyor ve Covid-19'un şu anda yeni varyantın, Omikron varyantı günlük vaka sayıları 100 binin üzerinde ve ülke Omikron'a teslim olmuş durumda adeta. İngiltere'de son 24 saatte 157.758 vakanın tespit edilmesiyle toplam vaka sayısı 13.422.815'e yükseldi Orhan Bey ve İngiltere salgının başından bu yana ilk kez 22 Aralık'tan bu yana 100 binin üzerine çıktı günlük vaka sayılarıyla. Bu da hükümeti alarma geçirdi yine yeniden. Çünkü geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz senelerde İngiltere çok bedeller ödedi ve tekrardan aynı bedelleri ödemek istemiyor. Bunun için de bu rekor artışın önüne geçmek için B planına bağlı kalmalıyız şeklinde açıklamalar geldi. İngiltere'de son haftalarda koronavirüs vakalarının büyük artış göstermesine ilişkin İngiliz Başbakan Boris Johnson da aşı merkezlerinde yaptığı açıklamada ülkedeki yüksek sayıda aşılama sayesinde İngiltere'nin çoğu ülkeden daha iyi bir konumda olduğunu ifade etti. Ancak bununla birlikte B planına sadık kalacaklarını da yineledi ve şu anda İngiltere yeni yıla da Covid-19'un gölgesinde girdi diyebiliriz Orhan Bey. Çünkü İngiltere'nin en büyük meydanlarından bir tanesi Trafalgar Meydanı'nda kutlamalar iptal olmuştu ve meydana giriş çıkışlar polis barikatıyla önlenmişti. Ama halkın açık alanlarda kutlamaları, havai fişek atmalarına izin verilmişti. Fakat olası toplanmaları önlemek için de sıkı güvenlik önlemleri alınmıştı. Buna rağmen yine çok sayıda insan Thames Nehri'nin etrafında toplandı ve havai fişekler atarak yeni yıla girdi. Poliste de zaman zaman bölgesel olarak çatışmalar yaşanmıştı yeni yıla girerken. Bu da aldığım notlar arasında. Ve yine İngiltere'nin ünlü Big Ben saat kulesi de yıllar sonra ilk defa açıldı. Tamirattaydı. Bu da İngiltere'de medyaya damgasını vurdu ve İngiliz medyası bunu da konu etti. Bu 2022 ile birlikte İngiltere'nin restorasyonda olan Big Ben saat kulesi, parlamentonun oradaki kulede açılmış oldu. Bu da dünya turistlerinin yakinen takip ettiği, ziyaret ettiği bir tarihi bir yapıydı. Bu da öne çıkan başlıklar arasındaydı. Yine İngiltere'de Omikron nedeniyle ortaokullarda maske zorunluluğu getirildi. Dünyada Covid-19'un Omikron mutasyonu ile mücadelede yeni önlemler devam ederken İngiltere'de şu anda tatil olan okullar bugün itibariyle açıldı ve ortaokullarda maske zorunluluğu oldu. Bu da bugün yapılan bakan tarafından yapılan açıklamayla duyuruldu. Bu da artık okullarda maske takılmaya kadar işi ilerlettiler. Çünkü maske zorunluluğu yoktu İngiltere'de. Şu anda bu da gelmiş oldu. Yine İngiltere hükümeti en kötü senaryoya hazırlıklı olun çağrıları yapıyor halka ve İngiltere'de hükümet kamu kuruluşlarına hastalık izni alan ve karantinada kalmak zorunda olan çalışanların sayılarının artışı için en kötü senaryoya hazırlıklı olmaları çağrısı yaptı. İzin alan çalışanlarının oranlarının da önümüzdeki haftalarda %25'e yükselebileceği uyarısı yapılıyor. Yine 4 Aralık'tan Noel arifesinde başlayan ve yılbaşı gecesiyle devam eden tatil sezonu sona ermek üzereyken bu artışların dikkat çektiği gözlemlendi. Karantinaya girmek zorunda kalan çalışanlarının da bunun sağlık sistemini olumsuz yönde etkilediğini aktardı. Burada tabii ki alarm seviyesini artırıldı Birleşik Krallık'ta. Yine İngiltere, Galler ve Kuzey İrlanda'da Covid-19 testi pozitif çıkanlar en az 7 gün karantinada kalıyor evde. Galler'de ise 10 günde tutuluyor ve İskoçya'da biraz daha işler sıkı tutuluyor İngiltere'ye göre. Bunu da yetkilileri kaygılandırıyor bu yeni varyant. Ayrıca İngiltere'nin de Avrupa Birliği'nden fiilen ayrılalı bir yıl olmasının üzerinden geçen bu sürede geçtiğimiz 31 Aralık'ta biliyorsunuz ki tamamen ipleri koparmıştı Brexit kararlarıyla. Yine Haziran 2016'da başlayan sürecin sonuna gelindi. Fakat şu anda Brexit kararlarının felaket olduğunu savunanlar var. Yine Benim aldığım İngiliz hükümetinin Brexit kararlarının kesinlikle felaket olduğunu söyleyen bazı medyada haberler çıkıyor ve yine yetkililerden de, yani İngiltere ikiye ayrılmış durumda şu anda. Brexit kararının bir felaket olduğuna inanan bir kesim var. Bir de Brexit'le artık İngiltere'nin bağımsızlığını elde ettiğine inanan bir kesim var. Bu iki kesim de şu anda yine çekişmeli bir şekilde ülkeyi ikiye bölmüş durumda ve bunun da önümüzdeki günlerde yankıları devam edecek. Bakalım bizler de takip ediyor olacağız. Yine son bir haberimiz Tony Blair'ın, İngiliz eski başbakanlardan Tony Blair'ın şövalyelik unvanının geri alınması için imza kampanyası başlatıldı. Bunun da sebebi İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth tarafından eski İngiltere Başbakanı Tony Blair'e verilen şövalyelik unvanının iptali için başlatılan kampanyada 45 binden fazla kişi imza verdi. Blair her yıl İngiliz Kraliyet ailesi tarafından verilen Yeni Yıl Onur Listesi kapsamında bir şövalyelik unvanına layık görülmüştü. Ancak bunun için Change.org sitesinde bir imza kampanyası başlatıldı ve İngiltere'ye ulusun toplum dokusuna onarılmaz zarar vermekle suçlanıyor Blair. Ayrıca Blair'ın çeşitli çatışmalarda sayısız masum sivil hayatının kaybetmesi ve askerlerin ölümüne bizzat sorumlu olduğu savunuldu. Ayrıca Tony Blair'ın herhangi bir kamu onuruna en az layık kişi olarak nitelendirildi. Kraliçe Elizabeth'ten Blair'e verilen unvanın geri alınması istendi. Kampanyayı imzalayanlardan insanlar şunu söylüyor, bu İngiliz basına da yansıyor. Şövalye ilan edilmemeli, yargılanmalı, böyle birinin onurlandırılması sistemin ne kadar yozlaşmış ve aşağılık olduğunu gösteriyor. Değerlendirmeleri bulundu ve çok büyük tepkiler var Tony Blair'ın bu şövalyelik unvanına. Biliyorsunuz ki Irak'ın kitle imha silahları ile ilgili de İngiliz parlamentosunu yanlış yönlendirildiği ortaya çıkmıştı ve Blair ülkesini Irak'ın işgaline 30 bin asker göndererek ortak etmişti. Bununla ilgili suçlanıyor ve 20 Mart 2003'te başlayan ve 179 İngiliz askerinin hayatını kaybettiği Irak'ın işgalinde 200 binden fazla Iraklı'nın öldüğü tahmin ediliyor. Bu da Tony Blair'ın bunda parmağı olduğu ve suça ortak olduğu saptandı ve bununla ilgili tepkiler artarak devam ediyor. Yine son haberlerimizden bir tanesi İngiliz ekonomisti alarm veriyor ve İngiltere bireysel borçlanmada 16 ayın en yüksek seviyelerine yükseldiği ve İngiltere'de tüketicilerin bireysel tüketici kredisi ve kredi kartı borçlanması gibi durumlarının arttığını ve Kasım 2021'de 1.2 milyar sterline son 16 ayın en yüksek seviyelerine ulaştığını belirtti İngiliz Merkez Bankası verileri.
Evet.
Bu da ekonominin beklentilerinin ülkede halkı ve hane sayısına göre borçlanmanın arttığını gösteriyor. Bu da çıkan başlıklar arasındaydı Orhan Bey. Benim İngiltere basınından ve İngiliz medyasından aktaracaklarım bunlardı.
Yine Yeniden Refah Partisi,
İsterseniz İstanbul bağlantımızda hazır, Yunus Emre Taşçı'yı da sizi baş başa bırakalım.
evet, Yunus Emre Bey merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar İsmail Bey, iyi yayınlar.
Beni duyabiliyorsunuz. Evet, ülkemizde biz de siyasi hayatı buradan yakinen takip ediyoruz ve size de Yeniden Refah Partisi olarak başarılar diliyoruz. Yeniden Refah Partisi'nin kuruluş aşamasında Ankara'daki o günde ben de oradaydım. Yakinen takip ettim ve şu anda da yakinen takipçileri arasındayım. Yeniden Refah Partisi bir kadro hareketi olarak başladığı bu yolculukta başarılar diliyorum. Bizler de takip edeceğiz çalışmaları tabii ki yakinen. Bize buradaki İngiliz dostlarımız ve yine buradaki Türk vatandaşlarının Yeniden Refah Partisi veya Türkiye'de kurulan yeni partilerle ilgili soruları oluyor genelde. Ben de size onlardan bir tanesini yönelteceğim ve sizin cevabınızı da almış olacağım. Yeniden Refah Partisi'nin önümüzdeki süreçte siyasi hayatta geçmişten gelen milli görüş geleneğiyle olan birikimiyle D8'ler gibi işte ekonomideki yapmış olduğu atılımlar gibi geçmişte şu andaki bu politikalara bakış açısı nedir? Yeniden Refah Partisi iktidara geldiğinde D8'leri yani İslam ortak pazarını veya işte ekonomik olarak İslam para birimini hemen hayata geçirebilecek mi? Ve planları, programları nedir? Kadro harekatını nasıl değerlendirecek?
Teşekkür ederim İsmail Bey. İngiltere'ye selamlar. Bu noktada tabii Yeniden Refah Partimiz bildiğiniz üzere 3. yılını henüz kutlamış yeni bir parti ama yeni olduğu kadar da aslında kökleri itibarıyla da bir çınar. Bu noktada tabii şunu söylemek lazım. Bizim 50 yıllık bir siyasi geçmişimiz var. Burada bir siyasi hafızamız var, bir birikimimiz var. Siyasi hareket olarak. Biz Milli Görüş Hareketi olarak 1969'da Erbakan hocamızla ete kemiğe bürünen bu büyük Anadolu kalkınma mücadelesi, bunun adına Milli Görüş denmiş ve bu yıllara kadar da milletimize çeşitli hükümet ortaklıkları şeklinde yine 1996 yılında iktidar olarak büyük hizmetler yaptık. Tabii bu noktada bizim en Milli Görüş Hareketi'nin en büyük özelliği 69 yılında ilk neşvi nema ettiğinde ne söylüyorsa bugün de aynılarını söylüyor olması. Çünkü şöyle, biz Milli Görüş Hareketi'ni durumsallığa göre pozisyon alan bir hareket olarak hiçbir zaman anlamadık, bu şekilde aktarmadık. Biz sosyal, siyasi, iktisadi hayatın her alanında bir öğretiler bütünü olarak gördüğümüz ve kabul ettiğimiz milli görüşün İlk gün ne biz iddia ediyorsak, Erbakan hocamız 69 yılında ne söylüyorsa bugün de aynı çözüm önerilerini ortaya koyuyoruz. Tabii ki bu şöyle algılanmamalı. 69 yılındaki şartlarla şimdiki işte şartlar sosyal, siyasi, iktisadi birçok sahada tabii ki değişti, farklı olabilir. Ama burada bizim söylediğimiz neyi baz alıyoruz, nereden hareketle yola çıkıyoruz ve ana paradigma olarak neyi benimsiyoruz? Bu noktada bizim görüşlerimiz sabit. Tabii ki ekonomik sahada bu başlı başına bir program konusu olabilecek mahiyette. Milli Görüş Hareketi'nin ekonomik sahadaki beni şu an
Evet, evet duyuyoruz Sayın Taşçı.
Duyabiliyoruz. Yunus Emre Bey, ses geliyor.
bir yayında kopma oldu sandım da. Evet. Milli Görüş Hareketi'nin ekonomik sahada bir saniye. Ufak bir teknik aksaklık oldu da bilgisayarda. Şu an bir Alo.
Evet.
Devam edebilirsiniz.
Biz gayet net duyuyoruz sizi.
Ses geliyor. Gayet net geliyor.
Evet, kusura bakmayın. Milli Görüş Hareketi'nin ekonomik sahada oldukça uzun bir çözüm reçetesi var. Burada da tabii önce şu an yaşadığımız ekonomik buhranın kaynakları üzerinden gitmek, biraz daha böyle somut, müşahhas örnekler üzerinden gidersek daha hızlı mesafe kat edebileceğimizi düşünüyoruz. Tabii bu noktada şunu söyleyebiliriz. Dünya üzerinde global bir krizden bahsediliyor. İşte birçok noktada ham madde krizi söz konusu. Yine birçok noktada döviz rezervlerinin azaldığını görüyoruz. Sadece Türkiye'de değil. Ama müşahhas olarak biz Türkiye Cumhuriyeti sınırları yaşanan siyasi, ekonomik problemleri ele aldığımız zaman burada öncelikle şunu görüyoruz ki AK Parti hükümetlerinin aslında ekonomi politikalarını başından itibaren bir burada ortaya koymak lazım. Şimdi kendileri her zaman yüksek kur, düşük kur yüksek faiz, yüksek faiz politikasını benimsediler ve işte o Ali Babacanların vesaire ekonomi bakanı olduğu yıllardan itibaren Türkiye'de suni bir aslında refah ortamı sağlandığına dönük bir algı oluşturuldu. Bu algı da aslında karşılık, gerçekte müşahhas anlamda karşılık bulan bir algı değildi. Bunun gerçekte olmayışının da sebebi en somut örneği şudur. Türkiye'miz bu yıllardan itibaren yıllık 30 milyar dolar civarında veya üzerinde borç faiziyle adeta mücadele eden bir ayakta kalma savaşı veren bir ekonomi, kırılgan bir ekonomik yapıya sahip. Bu noktada da 30 milyar dolar biz bu borç faizini bugün ödemiyoruz sadece. Biz bunu dün de ödüyorduk. Kurlar bu kadar yüksek değilken de ödüyorduk. Ve biz o yıllarda da Erbakan hocamız her vesileyle toprak kayıyor diyordu. Bunu söylemesinin de asli olarak sebebi bugünleri aslında görmemizdi. Çünkü bu sürdürülebilir bir yapı değildi. Dolayısıyla bu anlamda çok daha farklı adımlar atmak lazım. Borç, faiz, vergi ve zam ekonomisi diye tabir ettiğimiz bu ekonomik sistemle varılabilecek yer ancak burasıydı ve maalesef ki bugün itibariyle artık toplumun tüm kesimleri, iş adamlarından tutun da dar gelirli ve açlık seviyesinin altında yaşayan insanlarımıza dahil olmak üzere bugün kimse ülkenin bulunmuş olduğu ekonomik atmosferden mutlu değiller. Tabii ki biz D8'e değindiniz, bu noktadaki diğer ekonomik çözümlere değindiniz. Şimdi D8 tabii ki bir ekonomik işbirliği platformu. Burada baz alınan da şu, 1997 yılında Erbakan hocamız bu mihmandarlığını yapıyor, bu oluşum kuruluyor. Burada 8 ülke üye ve bunların da tamamı 60 milyonun üzerindeki Müslüman ülkelerden müteşekkil. Burada amaç ham madde ve üretim anlamında birçok noktada bir işbirliğine imza atabilmek ve katma değeri yüksek bir üretim anlayışının ortaya konulabilmesi. Yani işte bugün döviz karşısında temeli olmayan, güçlü bir paradigmaya dayanmayan bir ekonomik sistem üzerinden biz bugün bir mücadele verdiğimiz için biz ne yapıyoruz? Döviz karşısında, faiz karşısında çok ciddi bir ekonomimiz başarısızlık yaşıyor. Bunun da en önemli buradaki bizim hareket noktamız bunun karşısında katma değeri yüksek bir üretim anlayışına geçilmesi. Bunun içinde ne yapılması lazım? İşte bugün Malezya'nın, Nijerya'nın, diğer üye ülkelerin, İran'ın birçok noktada ham madde anlamında çok güçlü şeyleri var, olduğu noktalar var. Bizim yine hakeza öyle. Bunların bir sinerjiye dönüşmesi, hep birlikte topyekün bu ekonomik savaşın Batı'ya karşı verilmesi noktasında bir şey. Şimdi Erbakan hocamız İslam dinarını ilk dillendirdiğinde 1970'lerde Avrupa'da Euro'nun dolaşımı yoktu. Euro diye bir para birimi yoktu. Ama o gün bize ya bu fikir ne kadar saçma, işte böyle bir fikir olmaz diyenler ne oldular? Bugün ekonomiyi Euro'nun, dövizin esaretine teslim etmiş oldular. Biz de bu noktada dün dediğimiz gibi bugün de biz İslam ülkelerinin bir noktada birleşip bu ekonomik savaşı ve hatta tüm ezilenlerin, önce D8'lerin, sonra D60'ların ve sonra D160'ların kurularak dünyada adil bir nizamı, hakça bir paylaşımı sağlamalarını niyaz ediyoruz ve bu doğrultuda çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Evet, yani
Peki <clears throat> Yunus Emre Bey, teşekkür ediyorum verdiğiniz cevaptan dolayı. Ben şunu anlıyorum. Yeniden Refah Partisi siyasete dahil olduktan itibaren iktidara da geldiğinde ve iktidarda söz sahibi olduğunda bu politikaları güdecek ve D8'ler gibi politikaları hayata geçirecek adımlar atacak diye anlıyorum ben. Doğru mu?
Tabii ki, tabii ki. Biz müşahhas anlamda inşallah sadece bunları iddia etmekle kalmayacağız ve burada legal yollardan tamamen milletimizin desteğiyle yetkiyi aldıktan sonra inşallah üretime, istihdama ve katma değer oluşturan bir üretim anlayışına dayalı bir ekonomi inşallah tesis edeceğiz ve bununla ilgili Yeniden Refah Partisi olarak tabii biz hep geçmişten bahsettik. İşi biraz 1969'dan aldık ama bugün Yeniden Refah Partisi olarak bizim 150 milyar dolarlık kaynak paketlerimiz hazır. Bunun dışında da 81 ilde 634 katma değer üreten ve üretecek projelerimiz milletimizin biz iktidara gelmeden bunu takdirlerine sunduk. Hatta bu projelerimizi iktidar partisiyle de paylaştık. Çünkü şöyle, biz iktidara gelmeden de bu millete hizmet eden bir zihniyetteyiz. Ve bu noktada isteriz ki biz iktidara gelmeden de aslında bu projeler uygulansın, buna dönük bir çalışma yapılsın. Ama tabii ki bu noktada bir irade maalesef göremiyoruz. En yakın zamanda da inşallah bu milletin önüne sandık koyulacak ve Milli Görüş Hareketi yeniden en üst perdeden mecliste de temsil edilecek. Yetki elimize geçtikten sonra da inşallah milletimizin ekonomik sahadaki yine dünyevi, uhrevi, sosyal, siyasi, iktisadi her anlamda problemlerine çözüm önerilerimizi inşallah
Evet.
müşahhas bir anlamda uygulayacağız.
Evet, Sayın
Yani Yunus Emre Bey, siz erken bir baskın seçim mi bekliyorsunuz?
Şimdi tabii genel başkanımızın da ifadesiyle 24 saat Türkiye siyasetinde uzun bir zaman dilimi. Aslında tabii bu işin ruhuna çok uygun olmasa da Türkiye siyasetinde bu böyle geldi, böyle gidiyor maalesef. Şimdi erken seçim şartları aslında bugün baktığımız zaman oluşmuş durumda. Neden oluşmuş durumda? Bugün ekonomik arenada, yani bu başlık üzerinden konuştuğumuz için söylüyorum ki diğer başlıklar altında da aslında çok ciddi problemleri var milletimizin. Ama bu noktada işte söylüyorum, sanayicinin, iş adamlarının, dar gelirlinin, açlık sınırının altında yaşayanların, yani toplumun tüm kesimlerinin memnun olmadığı bir ortam burada var ve buna da herhalde kimsenin bugün itibariyle itirazı yok. Şimdi dolayısıyla millet en fazla neyden canı yanıyor? Tencerede çıkan ateşten canı yanıyor. Dolayısıyla bu durumda da hükümetin bir şekilde kontrol altına alamadığı bir ekonomik iklim olduğunu görüyoruz. İşte Biz faize karşıyız deyip bir takım faiz indirimleri yapıp ama 19 senedir faize dayalı bu sistemi organize edip kurup her şeyi bunun üzerine inşa edip bir anda işte domino taşlarından müteşekkil bir oyunun içinden tek bir domino taşını çekip daha sonra domino taşlarının düşmesiyle birlikte neye sebep olunuyor? Burada sebep olunan şey adeta yani bir oyunun içinden bir anda bir unsuru çektik. Her şey darmadağın oldu. Bunun bir anlamı yok. Önce bunun üzerine bir sistem inşa edilmesi gerekirdi. Dolayısıyla bugün işte panikle yapılan kura endeksli mevduat hesabı diye bir uygulama var biliyorsun. Bu da yani bizim nazarımızda anladığımız kadarıyla ve milletimizden de bu dakikaya kadar aldığımız karşılıklar dolayısıyla bu aslında gizli bir faiz artırımı. Gizli bir faiz artırımı olmasının da yanında zaten bugüne kadar hep faizci bir anlayışla bu ekonomi politikaları yönetildi. Burada daha da önemli bir durum var. O da şu. Ya tamam, biz devlet olarak milletimizin kur kaynaklı bir takım eğer kaybı olursa bunu karşılayalım. Evet, bunu devlet söyleyebilir. Tamam, bunu karşılayalım ama şöyle bir müşahhas örnek vermek istiyorum. Bizim On TV'nin yönetim kurulu başkanı Orhan Efe Bey'e biz bir ticaret yapıyor olsak, kendisine bir mal mamul satıyor olsak, şimdi o da bizim buradaki biz kendisinin alım performansını bilsek. Diyelim ki ben bir telefon satıyorum kendisine, ben bunun üreticisiyim. 10 tane satıyorum ayda. Orhan Bey bana gitti, Ocak ayında birden 2000 tane sipariş etti. Biz bu noktada ne yaparız? Kendisine bunun kaynağını sorarız. Bize bir kaynak göstermek zorunda. Yani bugüne kadar olmayan bir performansı ortaya koymak için bir kaynak göstermek zorunda, bir hedef göstermek zorunda. Şimdi buradan şuraya gelmek istiyorum. Tamam, biz bu kaybı milletimize vereceğiz ama bunu neyle vereceğiz? Örnek veriyorum. Devletin çok ciddi bir döviz rezervi olur. Der ki ben bundan kaynaklı girdilerimin hiçbirini devlet namına kullanmayacağım, milletimin hizmetine sunacağım. Bu bir tercihtir.
Ses yok.
Ama diğer bir noktada burada böyle bir durum söz konusu değil.
Şu siyasi bölümde
Böyle bir döviz rezervi söz konusu değil. Ki biz doların Türk parası, dövizin Türk parası karşısında çok ciddi değer kazanması, Türk lirasının değer kaybetmesiyle alakalı durumu tersine çevirebilmek için döviz rezervlerimizi eritiyoruz. Bunu herkes biliyor. Zaten açıklanıyor. Bugün Hazine Müsteşarlığı'nın sitesinden açıp bütün milletimiz, bütün izleyenler döviz rezervimizin geldiği noktayı görebilirler.
Evet.
Şimdi böyle bir döviz rezervimiz olmadığına göre bu parayı biz nereden vereceğiz? Diğer bir nokta, biz Orta Doğu'da çok ciddi petrol kaynakları olan bir ülke olsak şayet ne yaparız?
Deriz ki ya biz işte 30 tane, 40 tane, 50 tane, 100 tane petrol kuyusunun gelirlerini bu noktada milletimizin emrine verdik, hizmetine verdik diyebiliriz. Bu da bir kaynaktır. Yani bu kaynağın çıkıp açıklanması lazım. Ama şimdi zam, vergi ekonomisinin şiddetini artırıp parası olanın parasını muhafaza etmek için dar gelirlerin üzerine vergi ve zam ekonomisi üzerine bir kurgu yapmak neresi mantıklı? Yani bunun dışında da bir kaynak oluştur.
Evet, Sayın Taşçı. Sayın Taşçı Brüksel'de bekliyor.
Evet, buyurun.
Biz Londra'ya teşekkür edelim. Sayın Karakaş, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız ve için.
Evet.
Tekrar görüşmek üzere. Selamlar İngiltere'ye.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Teşekkürler.
Evet, Yeniden Refah Partisi Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Sayın Yunus Emre Taşçı ile yaklaşık 3 saat süren bir programa da imza atmış olduk. Hakikaten yayında ve yapımda emeği geçen tüm teknik arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Onlar da bir hayli yoruldular. Londra, Brüksel, İzmir, Ankara, Diyarbakır ve Bursa'dan canlı bağlantı ile katkıda bulunan değerli gazeteci arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bir başka Türkiye Gündemi programında tekrar buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.